Geçen Mehmet Sağlam'la karşılaştık. Eski YÖK Başkanı, Milli Eğitim Bakanı. Bu MO serüveninden sonra gittim, dedim ki ya böyle bir şey var. Şeyiniz ne yani sizin bu yabancı dil eğitime? Dedi ki benim kanaatim yabancı dil eğitim doğru değil dedi. Ben YÖK Başkanı iken Boğaziçi Üniversitesi'ni, Bilkent'i değil de Orta Doğu Teknik Üniversitesi rektörleriyle konuştum. Dedim ki ya nedir? Doğru mu yapıyoruz? Boğaziçi Üniversitesi'nin rektörü dedi ki bakın İstanbul Üniversitesi'ndeki normal Türkçe eğitim olan bir öğrenciyi, yani işte ekonomi eğitim almış ya da muhasebe eğitim almış, bizimkiler onları imtihan edin. Kesin İstanbul Üniversitesi daha başarılı çıkar. Bizim algımız, adımız işi götürüyor. Ben eğitim dilinin İngilizce olmasına taraftarım dedi. İsim de verdi. Şu anda aklımda değil. Olsa da zaten söylemek belki şık olmayabilir. Tamam, eğitim dili Türkçe olsun diye bir gayrete girdik YÖK başkanlığımızda. Süleyman Demirel'e gittik. O da doğru dedi. Sonra tabii eğitim dili özellikle liselerde var. Yani o eğitim dilini İngilizce olmasını ranta çeviren bir kesim var. Onlar geldi, Süleyman Demirel konuştu. Dedi ki Süleyman Bey, ya hocam benim dönemimde getirme bunu dedi. Cesaret edemedi dedi. Yani geçen de beraber muhabbetimizde. Yani önemli şeylerden bir tanesi o.